Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Ben yine hazırlandım. Hemen hırkamı soyunup mantomu üzerime çekip nereye gideceğim? Diyalize Taksim gelecek ama bugün hemen hemen bir saatim var arkadaşlar. Saat 12. Geçenki videomda dedim ki ben diyalize geç bağlanıyorum. Saat 1'de Taksim gelmesi gerekiyor ama 1'i 5 geçe, 10 geçe, çeyrek geçe geliyor. Video yaparken de aksi mi desem artık tam tersi oldu. Saat 1'e 5 kala geldi arkadaşlar. Evi aramıştı, siz de gördünüz, duydunuz. Ve o gün ben erken gittim diyalize ve erken bağlandım. Benim için çok iyi oldu. Eve de erken gelmiş oldum. İnşallah bugün de öyle erken gelir ve giderim. Neyse, hakkımda hayırlısı olsun. Buraya yiyeceğimi yine hazırladım. Geçen muz almıştım. Bugün elma. Bu elmayı bana eşimin iş arkadaşı kendi bahçelerinin ağacından elleriyle toplayıp vermiş. İki tane arkadaşlar. Biri de orada, bakın. Bizim elmalar küçük aslında ama bunlar büyük. Tadını çok merak ediyorum. Ben elma yemeyi çok seviyorum. Özellikle de Amasya elmasını, böyle kokulu ve sulu olanı. Öyle yani meyve ayırt etmem. Meyve yemeyi çok seviyorum ama biliyorsunuz ki diyalize bağlanan kişilere, böbrek yetmezliği olan kişilere meyveler yasak ve kısıtlı yememiz gerekiyor. Ben bunu diyalize götüreceğim. Geçen muz götürmüştüm. Doktorum masada gördü muzu. Dedim ki ne, ben muz getirdim. Halbuki görüyor doktor. Sanki ben de birazcık böyle doktor bana bir şey söylesin istiyorum. Doktor dedi ki tamam dedi. Buraya her şeyi getirebilirsin dedi. Diyaliz saatinde her şeyi ye ama diyaliz başladığı andan itibaren. Diyalizin bitmesini yarım saat, bir saate kadar bekletme dedi. Ben de zaten arkadaşlar muzu kahve saatinde hemen tükettim. Elma götürüyorum. Geçenden yine helvam kalmıştı. Bu son helva. Bunu da götüreceğim. Bugün yine elma ve helva. Sabah yine 2 yumurta yedim eşime söz verdim diye. Çok şükür elhamdülillah tokum. Ama oraya geçince vallahi acıkıyorum arkadaşlar. Yanıma geçen şeker almadım. Çantamda deli gibi şeker aradım ama esasında şekeri de bırakmam gerekiyor. Bu un helvası, bu da tamam bitti. Daha götürmeyeceğim. Böyle tatlı şeyleri kesmek istiyorum artık, yemeyeceğim. Tatlı şeyler yerine mesela bir elma, bir mandalin, bir portakal götüreceğim. Onun yerini tutsun diye şekeri de bırakacağım. Evet biliyorum benim için iyi değil ama işte Söylediğim gibi orada canım bir şeyler istiyor, acıkıyorum. Böyle arkadaşlar, dünkü videomda bahsettim ya da dünkü demeyeyim, belki bu videomu 2-3 gün sonra izleyeceksiniz ya da bir sene sonra tekrar karşınıza gelecek. Böcek ailesinden bahsetmiştim. Allah rahmet eylesin ve ben babanın öldüğünü bilmiyordum, rahmetli olduğunu. Çünkü ben dün sosyal medyaya hiç girmedim. Kahvaltıdan sonra eve gelip uyudum arkadaşlar ve ben sizlerin aracılığıyla öğrendim ki baba da rahmetli olmuş. Yani 4 kişilik bir aile yok oldu arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsınlar. Böcek ailesine tekrardan başsağlığı diliyorum, ailelerine. Ve o videoma, Böcek ailesinden bahsettiğim videoma yorum olarak kendilerinin akrabası geldi. Kendisinin soy ismi de Böcek. Songül Böcek bacıma buradan selamlar, sevgiler ve ailesine. Başınız sağ olsun diyorum. Çünkü rahmetli olanlar yeğenlerim ve gelinimizdi diye öyle bir yorum bıraktı. Çok üzgünüz, sözün bittiği yer. Cidden, hatta sizin yorumunuzu sabitledim ve oraya birçok yorum geldi. Arkadaşlarım da size başsağlığı diledi. Tekrardan başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Peygamber Efendimiz'e inşallah komşu olsunlar. Böyle arkadaşlar, üzücü durum ama bu haberle beraber bir de dün akşam ben tekrar yine İstanbul'da bir bayanın kahve salonunda kahve içtiği zaman kahvesinde de kahveyle zehirlendiği ortaya çıktı ve o da entübeye alınmış. Yani ben anlamadım, bu Türkiye'miz demeyeyim de, Türkiye'miz demeyeyim yanlış olur. Bu insanlık nereye gidiyor, nereye varıyor ve o kahvenin içine de deterjan koyulmuş, asit koyulmuş. Yani arkadaşlar esasında sosyal medyaya da pek inanmıyorum değil ama herkes kendi kafasına göre bir şeyler söylüyor. Yani hangisine inanayım bilmiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Rabbim bizleri iyi insanlarla karşılaştırsın. Bana yorumlarda öyle söylüyorsunuz. Artık bizler Türkiye'ye gitmeye korkuyoruz veya Türkiye değil aslında arkadaşlar, bu her yerde var. Bir de dışarıda yemek yemeye artık korkuyoruz diye yorum geldi. İnanın ki bu 4-5 senedir ben de Türkiye'ye gidiyorum ve evde yemek yemeyi tercih ediyorum. Hem hijyen bakımından.
Hem de dediğiniz gibi kalabalık ortamlarda yemek yemek, tüketmek istemiyorum. Kim nasıl yapıyor, ne kadar hijyenik yapıyor, neyle pişiriyor, gözümüz görmüyor. Ama bizler Türkiye'ye, ben Ankara'ya gidiyorum arkadaşlar. Ankaralıyım ben. Büyüklerim, annem, babam, atalarım Eskişehirli ama ben Ankara doğma büyüme. Eşim Hamburg'da, Almanya'da doğdu, büyüdü. Yani demek istediğimiz, izine gittikçe zaten her zaman gittiğimiz, hep bildiğimiz, ta ki annelerimizden, babalarımızdan kalan restoranları, lokantaları, yiyecek yerlerini tercih ediyoruz. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bildiğimiz yerden şaşmayalım. Rabbim şaşırtmasın inşallah. Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın bizleri. Bizden sonra nesillerimiz var, çoluk çocuğumuz var. Vallahi onlar adına korkuyorum. Rabbim korusun arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Tamam ecel, ecel ama böyle gıdadan olsun bilmem farklı şeylerden duyduğu zaman da insan kötü oluyor. Düşünmüyor değil yani. Tabii ecelin nereden geleceğini de bilemiyoruz. O da muamma. Böyle arkadaşlar. Bir de bana arkadaşlar benim parmaklarımın derileri soyuluyor. Kusura bakmayın, ben böyle eğilip dalıp gidiyorum. Şu parmağımı mahvettim soya soya. Soyuluyor resmen derisi. Özellikle de bu parmağım. Arkadaşlar böcek ailesinden bahsettiğim videoma bana yorum gelmiş. Ondan önceki videolarıma da yorum geliyor. Bana diyor ki yorumda, hatta o yorumu kaldırdım. Sizlerin görmesini istemedim. Moralinizi bozmanızı istemedim. Çünkü bizim sayfamız sessiz, sakin, mütevazi bir sayfam var. Yorumlarım da öyle. Başka hoşuma gitmeyen yorum görmek istemiyorum arkadaşlar. Gördüğüm zaman da kaldırıyorum. Şimdi yorumda diyor ki ne sen de diyor bilim adamı gibi konuşuyorsun. Sanki ne anlıyorsun, ne biliyorsun ki? Hani o kadar okumuş görmüş mühendisler var. Onlar teşhisi koymadan sen hemen pat diye teşhisi koydun. İşte fare zehirinden, işte ilaçlamadan zehirlendi diye. Ya arkadaşım, o yorumu kaldırdım arkadaşlar. Arkadaşım, göz var, kulak var, nizam var. Görüyoruz, duyuyoruz, mantık üretiyoruz. Birazcık düşünüyoruz. Dünkü ben videomda bahsettiğim gibi evet ilaçlamadan dedim, fare zehirinden dedim. Çünkü neden? Çocuklarla anne baba aynı şeyi yememiş. Sonra bir tek onlar oradan alıp yemedi. Birçok kişi vardı yiyen. Tek bunları mı zehirledi? Ben onu demek istedim. Yani mantıken bunlar soludular.
Dördü birden gittiğine göre, rahmetli olduğuna göre demek ki soludular. Solunum yoluyla aldılar. Yiyecekle değil. Yani ben bunu anlatmak istiyorum. Mantığımızı biraz çalıştırdığımız zaman zaten her şey ortada. Yani böyle bir yorum bırakıyorsun. İnşallah bu videomu izliyorsundur. Yani herkesin bir mantığı var. Benimle beraber benim gibi düşünen birçok takipçim vardı. Hani önüne videom düşen kişiler. Bir de düşünün bu videom keşfet olsaydı. Belki herkes bir yorum bıraksaydı düşüncelerini. Evet. Yani görüyoruz. Görünen köy kılavuz istemiyor. Sonuç itibariyle sonuca geldiğimiz olarak ne gördük arkadaşlar? Yiyeceklerden değil. Neyden? İlaçlamadan. Oteldeki ilaçlamadan zehirlendiler, soludular. Bu. Demek ki mantık varmış. Doğruymuş. Yani öyle yorumlar geliyor, farklı farklı yorumlar geliyor. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Biri de bana demiş ki ne sen ne biçim video yapıyorsun, nasıl başlık kullanıyorsun? Bir cümle daha kullanmış, onu kullanmayacağım. O bana yazdığı cümleyi ben ona kendisine geri iade ediyorum. Ya nasıl insansınız ya? Adın hala aklımda. Bir daha yorum yap ama ben seni engelledim. Tabii ki farklı yollardan da tekrardan bana yorum yazabilirsin sahte hesap açarak. Bir daha ben böyle yorum görürsem cidden sizi mahkemeye vereceğim. Böyle bir yorum yapılmaz ya. Oraya gelmiş benim takipçilerim bir şeyler yazmış o kişiye. O kişiye. Çünkü ben görmedim arkadaşlar. Ben videoyu açıyorum ve uyuyorum, kalkıyorum. Hani böyle tekrar gözümü açıp bakıp tekrar yatıyorum. Diyalizden geliyorum. Diyalizde yorgunum. Sadece video açıyorum. Yorumlarla ilgilenemiyorum ve ben videoyu açtıktan sonra bu yorum gelmiş. Bir gün geçti üzerinden ki ben görüyorum. Arkadaşlar oraya gidip yorum yazmış. Hatta demiş ki bir bacım bu yorumu engellesin bu kişiyi. Bu yorumu silsin. Anneye yazılacak bir yorum değil bu. Ya nasıl bir insansınız ben anlamadım. Bu yaptığım videolardan ne anlıyorsunuz siz? Şu masanın köşesinde her zaman da aynı yerimdeyimdir. Şu masanın köşesinde oturup sizinle muhabbet ediyorum. Eğer kendimi iyi hissediyorsam yemek paylaşıyorum. Alışverişime götürüyorum sizi. Bu kadar. Benim yaptığım videolar sessiz, sakin, mütevazi, dinlendirici, yorucu değil. Göz yormuyor, kulak yormuyor. Sakin bir yapım var. Bunu sizlere de işletiyorum zaten. Bunu sizler de alıyorsunuz bu enerjiyi. Bana yorumlarda hep belirtiyorsunuz ama Bu gelen yorumları yazan kişiler nasıl izliyor, hangi mantıkla, hangi psikolojiyle izliyor beni? Ya arkadaşlar ben şunu da düşünüyorum. Çünkü yazdıkları yorumlar benim videolarıma, o günkü videomun konusuna hiç uymuyor. Acaba diyorum, çünkü geçen öyle bir yorum vardı. Acaba diyorum başka bir video izleyip benim videoma otomatikmen YouTube atıyor ya, hani oluyor ya başka bir videoya geçiyor. Benim videom şart değil. Bir videoyu izledikten sonra direkt başka bir videoya geçiyor. Ve o kişi de o videoyu yazacağı yorumu acaba hani benim videom çıkıyor karşısına ya da bir başkasının, ona mı gidip yazıyor? O da geliyor benim aklıma. Geçen bir video, geçen yine 2-3 gün önceki videomda bir yorumda demiş ki ne işte bu gelin kaynana da işte kendilerini bilmem ne belli ediyorlar. Peşine sürüklüyorsun kaynananı. İşte kaynanan olmasa senin videoların izlenmez diye oraya isim de yazmış. Sayfanın ismini de yazmış kişinin. Sonra ben düşündüm, Allah'ım bu bana gelen bir yorum değil. Çünkü orada isim de yazıyor. Hani YouTuber'ın ismi de yazıyor videoyu çekenin. Yani aklıma o geliyor. Başka bir video izliyorlar. Video geçişe geçiyor ya, atlayınca yoruma geçiyorlar. Yorum ona gideceğine benim videom yeni tıklandığı için de bana geliyor. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü gelen yorumlar çok değişik. Benim videolarımla, benimle hiç alakalı değil, konuyla alakalı değil. Çözmüş değilim, çözemedim ama o gelen yorumdan o kişiyi engelledim. Şimdi ismini vermek istemiyorum. İsmi ve soyadı aklımda, adı ve soyadı. Cidden samimi söylüyorum. Eğer ki bir daha yorum yaparsa o kişi mahkemeye vereceğim. Çünkü öyle böyle bir yorum değildi arkadaşlar. Ama bir gün durmuş o yorum. Belki sizler de görmüşsünüzdür. 2-3 arkadaşım gördü bacım ve ben sildim, kaldırdım. Çünkü kaldır abla dedi görüyorsan yorumu. Böyle bir şey arkadaşlar. İşte video çekip paylaşıyoruz ama nelerle uğraşıyoruz, kimlerle uğraşıyoruz? Çoluk çocuk mu, ergen mi? Eşin, dostun, akraban mı, düşmanın mı, samimi arkadaşın mı bilemiyorsun, karşındakinin, yorum yazanın kim olduğunu bilemiyorsun, göremiyorsun. İşte biri bana demiş ki ne sen çok yavaş konuşuyorsun. Özellikle de bu böcek ailesindeki videoda çok böyle konuşsan mı konuşmasan mı? Ya arkadaşım, özellikle de böcek ailesinin videosunda ben evet yavaş konuştum. Ben şu anda yavaş ağır konuşuyorum. Bu benim yapım böyle.
Çünkü o videoda tane tane konuşmak istedim. Yanlış bir şey konuşmak istemedim. Ağzımdan çıkacak bir yanlış cümle her şeyi bozabilir. Karşı tarafı inciltebilirim. Çünkü sosyal medyada fazla görmedim ama birkaç videolarına rastladım. Bilip bilmeden de konuşmak istemiyorum. Sadece sizlere doğru düzgün duyduklarımı sizlere aktarmak istediğim için yavaş, düzenli ve seçerek konuşuyorum. Yanlış bir kelime konuşmak ya da bir cümle telaffuz etmek istemiyorum sizlere. O yüzden yavaş konuşuyorum. Gerçi bu videom da böyle arkadaşlar. Dinlenerek, düşünerek konuşuyorum ben. Ben normal hayatımda da öyleyim. Arkadaşlarımla olsun, eşimle, çoluk çocuğumla olsun yavaş konuşurum, düşünerek konuşurum. Karşı taraf yanlış mı anlayacak beni? Laflarımı, sözlerimi dartarım, düşünürüm. Karşı tarafı incitir miyim? Ya da ben bu kelimeyi, bu sözü konuşursam ileriki dönemlerde ne olur? Yine karşıma gelir mi? Acaba bu kişiye ben bu lafı söylersem gelip bir arada tekrardan bir bardak çay içebilir miyiz? Bir sofraya oturabilir miyiz? Yani ya da derim ben bu kişiyle tekrardan bir sofraya oturacağım, bir bardak çay içeceğim, ben onun evine gideceğim ya da o benim evime gelecek. O yüzden ben biraz düşünerek, yeri geliyor susarım, çok susarım, susarak cevap veririm. Karşılık vermem. Karşımdaki konuşsun, dursun, iyi veya kötü. Cevap vermem arkadaşlar. Biliyorsam cevap veririm, konuşurum. Bilmiyorsam, o konu hakkında hiçbir bilgim yoksa sesim çıkmaz. Müdahale etmem, anlatmam. Böyle bir yapım da var. Sır saklayan birisiyimdir. Kendimce böyle birisiyim arkadaşlar. O yüzden videolarım sizlere yavaş, sakin geliyorsa hani ya basın arkadaşlar, hızlandırma da oluyor. Sesimi böyle hızlı bir şekilde de dinleyebilirsiniz. Artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani bu benim yapımla alakalı söyleyeyim. Böyle yani sessiz sakin biri olduğum için konuşmalarımı da seçerek, düşünerek konuşuyorum, seçiyorum. Sonunu getiremedim. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi bugün ne yaptım biliyor musunuz? Bugün çamaşır katladım.
Kuruyanlarım vardı. Onları katladım. Hemen banyoları bir sildim arkadaşlar. Günlük banyoları silmeye özen gösteriyorum. Ömer evdeydi. Ömer'e dedim ki oğlum hemen şu mutfak dolapların kapaklarını bir fısfısla. Hemen üstten bir geç oğlum dedim. Boyum yetmiyor. Bir de eğilemiyorum. Eğildiğim zaman işte yoruluyorum. Tamam anne dedi. Kahvaltı yaptıktan sonra hemen o kapakları bir geçirdim arkadaşlar. Onu hemen sildi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Böyle ufak ufak işte günlük rutinlerimi yapmaya çalışıyorum. Esasında kapılarım silinmek istiyor. Kapılarım temiz ama kirlenmesini beklemiyorum. Kendimi iyi hissettikçe siliyorum. Hepsini birden değil ama bir tane bir tane işte bir mutfak kapısı, bir mutfağın camı, bir göz camı, öyle elime bez geçtikçe siliyorum. Bazen Ömer'e, bazen eşime söylüyorum. Böyle vakit geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi iş bitmez. Ömür biter, iş bitmez ama mecbur bir işleri de sağlığımız olduğu sürece yapmamız gerekiyor ki yoksa çok birikiyor. O zaman ev batıyor. Vallahi batıyor. Ben şimdi çamaşırları katlayıp yerine koymasaydım yarın çamaşır yıkayacağım. Yarın çamaşır günüm. Hafta sonu gelmeden yıkayıp kurutmak istiyorum. Yıkadım çamaşırları nereye koyacağım onu düşünüyordum. Hemen dedim ben kaldırayım. Ya arkadaşlar sizde de oluyor mu? Son bu 2-3 gündür benim bu iki elim, özellikle de diyaliz kolum, elim çok uyuşuyor. Bakın ben böyle durdum ya. Vallahi elim öyle uyuştu ki öyle böyle değil. İkisi de uyurken iki elim kolum uyuşuyor. Gece kalkıp şöyle şöyle yapıyorum hep kendine gelsin diye. Şimdi yine öyle. Bunu esasında doktoruma söylesem iyi olur. Özellikle de bu diyaliz kolum. Bu kolumla diyalize bağlanıyorum ben. Çok uyuşuyor. Gerçi kansızlıkla alakası var mı bilmiyorum ama sinirle bence alakası var. Zaten bana kan iğnesi diyalizde veriyorlar. Makineyi yapıyorlar. Demir vitamini, kan iğnesi. Bunları hep iğne olarak makineye yapıp bana geliyor makineden. Diyalizin bitmesini hani beni çözerken hemen iğneleri yapıyorlar arkadaşlar. O kan, son gelen kanla, sıvıyla öyle söyleyeyim. O ilaç da bana geliyor. Direkt damar yoluyla kana karışıyor. Ben ne alıyorum? Bir kan iğnesi alıyorum. Bir demir vitamini veriyorlar. Bir de şey arkadaşlar. Benim yine Nebenschilddrüsen parathormonum yüksek çıkıyor boğazdan. Parathormon diyorlar. O yüksek. Onun için iğne alıyorum. Esasında hapı var. Ama doktorumuz şey dedi. Hap çabuk etki etmiyor. En güzeli dedi iğnesini yapalım makineye. Sen de evde fazla ilaç içmemiş olursun Emine dedi. Hani makinede daha düzenli. Haftada bir aldın mı ya da 2 haftada bir aldın mı Düzenli bir şekilde hani doktorun gözü önünde hemşirelerin vasıtasıyla bana veriliyor. Benim için daha iyi oluyor. Evde fazla ilaç kullanmamış oluyorum. Evde şimdilik tansiyon ilacı ve vitaminlerim var. Abi de şey var, böbrek ilaçlarımı devam içiyorum. Ömrümün ilaçlarını, bunu o videolarımda bahsetmiştim. Böbreğim attı ama ömrümün ilacını devam içiyorum arkadaşlar. Sabah akşam aynı dozda. Kortizonu da yine alıyorum. Böyle yani. Bana şifa olsun. Hastalığıma hamdolsun. Sağlığıma çok şükür. Elhamdülillah karşınızdayım, konuşabiliyorum ve şu an diyalize gideceğim. Ablam demiş Emine kaç kilosu götürdün pazartesi, merak etmiş. Gurbetçi ablam, o da diyaliz hastası, öyle söyleyeyim, böbrek yetmezliği var, diyalize bağlanıyor. Yorumlarda sordu Emine kaç litre götürdün? Hani ben dartılmıyorum ya evde. Arkadaşlar tam 4 litre götürdüm. İnanılmaz bir şey. Hafta sonundan, cumadan pazartesine 4 litre su götürdüm. Çok şükür çektirdim ama şimdi pazartesi eve diyaliz bittiğinde kendi kilomla geldim. Şimdi kaç kiloyum bilmiyorum. Yine dikkat ettim. Bir gün arayla ben pazartesi diyalizdeydim. Şimdi çarşamba. Ay günleri de karıştırıyorum ben. Şimdi çarşamba ve bakalım şimdi kaç kilo götürdüm. İnşallah 1,5-2 litre götürmüşümdür. Ay fazla da çektirince tansiyon düşüyor arkadaşlar. Kötü oluyoruz. İnşallah az götürmüşümdür. Kameramın arkasında şişeyle su duruyor. Şimdi 2 yumurta yedim. Yanına 2 tane de mantar közledim. Şu an çok susadım arkadaşlar. Susaştım. Su içeceğim. Neyse videomu kapatayım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.